Concordia Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre ayrıldıktan sonra eski sevgiliyi sosyal medyadan takip etmeye ya da stalklamaya devam etmek, ilişkinin suni bir şekilde devam ettiğine dair bir yanılsama yaratarak sürecin işlenmesini ve kaybın kabullenilmesini zorlaştırıyor. Şimdiki zamanın içerisinde eski sevgiliyle ilgili yeni gelişmeleri takip ediyor olmak, zihnimizdeki iyi eski anıları aktive ederek anın içerisinde sanki hala berabermişiz gibi hissetmemizi ve buna bağlı olarak dopaminerjik bir salınım yapmamızı sağlıyor. Ve biz zaman içerisinde aslında o suni iyi hissetmeye dışa bağımlı hale gelmiş oluyoruz. Bu bağlamda eğer ayrılığın üzerinden uzun zaman geçmesine rağmen hala zorlanıyorsanız, odağı yaşamış olduğunuz ilişkiden çekip birazcık kendi gündeminize odaklanmaya çalışmanız, yani yeni repertuarlar oluşturmaya odaklanmanız size iyi gelecek ve bu süreci hızla atlatmanıza yardımcı olacaktır.